İki kardeş yıllarca ateşe tapıyordu. Küçük kardeş abine, bu kadar yıldır tapındık ama hiçbir dileğimize erişemedik dedi. Gel deneyelim. Eğer ateş bizi de yakarsa bir daha tapınmayalım diye önerdi. Elini ateşe uzattı. Ateş onu da yaktı. Küçük kardeş ateşe tapmaktan vazgeçti ve Malik Hazretlerine gidip Müslüman olmak istiyorum dedi. Kelime-i şehadet getirdikten sonra ailesiyle birlikte fakir bir eve yerleştiler. Yemek içecekleri yoktu ama Allah'a ibadet ediyorlardı. Erkek her gün iş aramaya gidiyordu ama bulamıyordu. Cuma günü camide dua etti. Ya Rabbi, açlık sebebiyle eski dinlerine dönmesinler. O sırada evlerine bir genç geldi ve 1000 altın hediye etti. Bu, onun Allah için yaptığı amelin karşılığıdır dedi. Adam eve dönerken elindeki kuma un getirdim dedi. Eve gelince gerçekten kumun una dönüştüğünü gördü. Allah samimi kulunu hiç mahrum bırakmaz. Siz hangi dualarınızın kabul olduğunu yaşadınız?